Kendinizi marka olarak görmeyebilirsiniz. Belki çok ticari bir terimden kişiselleştirmeye çalışıyoruz bunu. Ama hakikaten ben bazı derslerimde öğrencilerime şunu söylüyorum. Seni özel yapan nedir? Ve inanın işte 50 kişilik bir sınıfta bir ya da iki kişi bu soruya cevap verebiliyor. Halbuki hepimiz özeliz. Hepimizi farklı yapan, hepimizi güçlü yapan, hepimizi birbirimizden ayırt eden o kadar güzel özelliklerimiz var ki. Bunların farkına varın lütfen. Kendinizi tanıyın. Hani dedim ya iç analizi yapın, güçlü ve zayıf yönlerinizi. Yani şu anda beni dinleyen kaç kişi bunu daha önceden yaptı? Hiçbir fikrim yok. Ama oturun kendinizle ilgili birkaç tane not alın. Nerede güçlüsünüz? Arkadaşlarınıza sorun. Eminim birçoğunuz hiç sormamıştır. Beni neden seviyorsun? Sence beni güçlü yapan şeyler nedir? Bendeki, benim yaptığım ya da benle ilgili neyi olumlu buluyorsun? Ya da benle ilgili ne düşünüyorsun? Hiç sordunuz mu bugüne kadar? Annenize, babanıza sorun, abinize sorun, arkadaşlarınıza sorun. Fitness salonunda 2 gündür tanıdığınız adama sorun. Hiçbir yanlış yok ki. Belki size ne diyor bu adam, ne diyor bu kadın diye bakacaktır. Ama onlardan bile alacağınız geri bildirim sizin kendinizi geliştirmeniz, sizin kendinizi farklı yerde konumlandırmanız için son derece önemli olacaktır. Sizi yakından tanıyan kişilerin söyleyecekleriyle sizinle yeni tanışmış olan kişilerin söyleyecekleri arasında uçurumlar olacaktır. Ama çok değerlidir.